Tarsus Belediyesi olarak Başkanımız Doktor Haluk Bozdağ'ın e, önderliğinde bu yıl buğday ekim sezonuna başlamış bulunuyoruz. Burası belediyenin 20 dekarlık arazisi. E, burada bugün yerli tohumumuzu toprakla buluşturuyoruz. Dönüme döneme 25 kilo buğday tohumu ve e, 20 kiloda taban gübesi e, atıyoruz. Buradan da bütün çiftçilerimize buğday ekim sezonunun hayırlı olmasını diliyoruz.